Evet. Arılarla, kuşlarla konuşan bir kedi. Evet. Çespır. Hadi oğlum. Konuş bakayım. Hani demin arıyla konuşuyordun ya. Bir tanem. Aşkım. Bu benim oğlumun aşkı. Aman dur şunu alalım. Şu kolyeyi oradan alıp alalım buradan. Evet. Evet. Evet şimdi konuş aşkım. Hadi. Hadi bir tane. Evet bu kuşla konuşuyor. Arılarla konuşuyor. Sineklerle konuşuyor. Ama maalesef şu anda evde bunun bir kardeşi oldu. Kardeşi dünyaya geldiği için o yüzden Lena dünyaya geldi. Lena'nın yüzünden biraz hayata küstü. Değil mi aşkım? Çespır. Çespır aşkım. Aşkım bak al. Al al al. Al. Pis, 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 pis. Al. Al. Al Lena. Oy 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 bak canıca ya. Al al şuraya bak ya. Arkadaşlar bizde de aynısından bir tane iki tane vardı. Bir tanesi trafik kazasında rahmetli oldu. Bir tanesi de camdan atladı, intihar etti. Bu da üçüncü. Allah inşallah bu benim sevgilime Allah uzun ömürler verir inşallah. Değil mi Çespır? Değil mi aşkım? Bak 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 konuşuyor, gördün mü? Ne gördün bir tane? He, bak. Orada bir tane, evet. Dur bakayım ama orayı göremiyorsunuz da tabii. Dur bakayım şöyle büyüteyim bakayım görebiliyor musunuz? Şurada bir tane arı var. Arı mı? Kara sinek. Oo, eşek kadar. He, evet. Şimdi bunların konuşma huyu var. Konuş bir tane bakayım. Konuş, arıyı çağır bakayım gelecek mi yanına? Hadi. Çespır. Hadi bir tane. Aşkım. Çespır. Hadi aşkım. Hadi bir tane. Hadi bir tane. Hadi aşkım. Hadi bir tane. Hadi hadi hadi. Hadi aşkım. Hadi bir tane. Konuşsana aşkım. Hadi bir tane biraz çevir içeriye bakalım. Oy oy. Dede çiçeği için onu. Dedesi. Tabii bu benim e, artık torunum sayılıyor. Ama hiçbir şey yapmadı maalesef. Evet. Kendini yalıyor şimdi. Evet. Evet. Ah Çespır. Ha. Ah. Oy oy. Nerede uçtu mu? He. Bak arkadaş nasıl uçtun he. Arıymış. Şurada yukarıda ama karanlıkta. Of of of. Hem de eşek kadar ya. Vallahi ana. Vallahi kocaman ya. Şuraya bakayım. He.
Of of. Oo, evet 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 yakalıyor bize. Camda uçuyor eşek kadar bir arı. Evet. Arkadaşlar şu anda da bahar. Çiçekleri görüyor musun? Kirazlar çiçek açmış ne güzel. Şu zeytin ağacı. Burası oğlumun evi çünkü.
Yine sorun yaşarım.
Oğlumla gelinimin evi. Ne güzel görüyor musunuz? Çiçeklere bakın arkadaşlar. Ne güzel.
Yani sorun yaşamak istemiyorum.
Evet. Da balkonumuz.
Bence.
Evet.
Sorun yaşamayayım diyor. Takmayayım böyle şey diyor mesela.
Limonlar da var. Evet. Ee, biberiyemiz de var orada. Ama işte benim çocuğum biraz fazla bitkileri fazla sevmediği için evet.
Çocukları
Şu da arkadaşlar karabiber ağacıydı.
Küçük bir cadı.
Onun arkasındaki zaten ceviz. Bu karabiber ağacını bu hale getirdi belediye. Sağ olsunlar. Gerçi bu da da iyi yaptı da aşağıdan bari toprağı patlatmaz yani. Bir yerde iyi oldu da ama işte karabiber de ne güzel karabiber topluyordum ben. İnşallah yine verir bunu.
Diyor da çünkü.
İnşallah yine olur.
Şey gibi o zaman. Bak bükelim boynunu.
Çespır, aşkım ben gidiyorum içeri. Tamam mı? Gidiyorum. Oy oy gene mi uçtu arı? Bak gene uçuyor ya. Şuraya bak, en ufacık sesinden maşallah nasıl hissediyor arkadaş.